Herkese merhaba, ben İrem. Bugün sizlere Sagittarius yani Yay burcu takım yıldızının öyküsünü anlatacağım. Onun öncesinde Yay burcu takım yıldızının gökyüzündeki görüntüsü hakkında konuşalım. Atmosfer yoğunluğunun ve ışık kirliliğinin az bulunduğu bulutsuz bir gece gözleminde Yay burcu takım yıldızı çaydanlık şekline benzer. Buradaki gibi. Burası çaydanlığın kulpu, burası kapağı ve burası da ağız kısmı. Bu çaydanlığın ağız kısmından Samanyolu galaksisinin Milky Way kolu sanki çaydanlığın buharıymış gibi gökyüzüne doğru yükselir. Bu benzerliğe biz astronomide asterizm diyoruz. Sagittarius'un mitolojik öyküsüne gelirsek, Zodyak kuşağındaki Sagittarius, yarı at yarı insan yaratıklar olan Centaurluların kralı Chirion'u temsil etmektedir. Yarı at yarı insan olan Centaurluların birçoğu zalim olarak bilinirler. Ayrıca bunlar kaba, güvenilmez, vahşi, aldatıcı ve çok içen yaratıklardır. Chirion'un bu yaratıklardan farklıdır. Chirion'u güneş tanrısı Apollon, ay tanrıçası Artemis ve vahşi hayvanlar yetiştirmişlerdir. Bu yüzden Chirion kibar, başkalarını düşünen ve bilgili biridir. Chirion'un yetenekleri ve bilgileri herkes tarafından kabul edilirdi. Chirion'a birçok ünlü kralın çocukları yeteneklerini ve bilgilerini öğretmesi için gönderilirdi. Öğrencileri arasında Herkül de vardır. Herkül yolculuğa çıktığı bir gün yolda çok susar ve Chirion'un yanına uğrar. Chirion'dan evinde sakladığı ama yarı at yarı insan yaratıklara ait olan şarabı açmasını ister. Chirion bu isteği kabul eder. Şarabı açınca güzel kokusu memleketin dışına kadar yayılır. Ve bu kokuyu alan Centaurlar büyük bir hışımla eve gelirler. Centaurlar kendilerinden habersiz şaraplarını açtıkları için Herkül ve Chirion'a saldırırlar. Herkül, Centaurluların birçoğunu öldürür. Geri kalanını da şehrin dışına sürer. Chirion olaya hiç karışmamakla beraber Herkül'ün yanında olayı dikkatle izler. Herkül o kargaşada yanlışlıkla zehirli oklarından biriyle Chirion'u da vurur. Herkül bu duruma çok üzülür. Herkül'ün üzüntüsünü gören Zeus, bu iyi Centaur'u yıldızlar arasına yerleştirir. Sagittarius, bir erkek vücudunun belden üst kısmıyla bir atın birleşimini temsil eder. Ayrıca bu takım yıldızının Argonotlara yolculukları sırasında rehberlik etmesi için gökyüzüne yerleştirildiğine inanılır.